Bazen her şey yarım kalır. Kağıtta bir şiir, elinde bir kitap, dilinde bir şarkı yarım kalır. Mecruh kalbinde bir sevda yarım kalır, yarım kalır. Bazen yarım kalır bir şeyler yaşanmadan. Çekersin hayallerden ellerini, ağır sınavlar verirsin. Değişen ruh iklimlerinde beklediğin mevsim gitgide uzaklaşır senden. Sol yanındaki acıya derman yoksa şaşırtmaz seni zaman. Aşk usul usul eriyen kandil gibi erir yüreğinde. Uzun uzun menziller girer araya. Gidilecek yollar, söylenecek sözler yarım kalır. Ve çeker taburesini ve oturur karşına. Şu kör, şu sağır, şu dilsiz suskunluk, şu çaresizlik, şu zulüm ve şu içini parçalayan esaret. Kendinle çelişen hisler çöreklenir içine. Yeri dolmamış bir boşluk, bir hiçlik duygusu kaplar ya içini. İşte ben de öyle bir yerdeyim. Ah ruh revanım, ah nar revanım, ne kaldı ki bizden yarınlara dair? Her şey yarım kalacak diyordu bir şair. Yarım kaldı her şey. Yüzümdeki gülüşüm, umudum, yürekte sevda, dilimde adın. Ah uğruna şiirler, şarkılar yazdığım kadın. Yaşama sebebim diyorum ya sana. Yarım kaldı her şey. Yarım kaldı. Bu gece yüreğim yangın yeri ve gecesi üryan düşlerimin. Bir avuç küle dönüyor dilimde mısralar. Küllerden arta kalan hüzünler yerleşiyor gözlerime. Kırgınlığın, küskünlüğün en acımasız olduğu saatlerdeyim. Zifiri gecemde soluyor bir gül nihal. Dilim lal, yüreğim leyli nar. Ah Leyli yar, ne zaman duysam o sevdiğim şarkıyı ürperiyorum. Bir anda bir yerlerde bir daha kesiliyor nefesim. Seni hatırlatan ne varsa kesiyor soluğumu. O an darmadağın oluyor ne varsa hayata dair. Her şey yarım kalacak diyordu bir şair. Bir hikaye daha mehar kaldı bu gece.
Bir kalp daha kırıldı, bir dünya daha yıkıldı. Kaç kalem kırdım, kaç sözcük yarım kaldı bir bilsen, ah bir bilsen. Yalnızlığıma şehadet eden duvarlar bir bir yıkıldı üzerime. Aminsiz kaldı dilimdeki dualar. Acının altın tacını kuşandı maviye sevdalı yüreğim. Meçruh kaldı içimdeki duygular. Artık, artık ne sen sarmaya müsaitsin kanayan yaralarımı, ne ben gelip diz çökebilirim yüreğinin avlusuna. Böyle kırık bir dal hikayesi olarak kaldı her şey. Yitirdiğimiz hangi mevsim, hangi zamandı? Yarım kaldı yüreğimizde düşlerin hatırası ve dünler bir masal gibi geçip gitti ömrümüzden. Yarım kaldı her şey, yarım kaldı. Unutma, her dalga aşındırır vurduğu yeri, geriye izleri kalır. İçimizde mehar kalmış bir duygu, hercai bir aşk. Karanfil kokulu, matem rengi anılar kalır. Çünkü, çünkü yaşadığımız acılara ve ayrılıklara dahildir hayat. Nereye gidersek gidelim, ne yaşarsak yaşayalım, her cürhün kalpte bir izi kalır.
Acımasız olma şimdi bu kadar.
Kalpte bir izi kalır, izi kalır.
Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme.
Çekip gitme, bırak da dolanayım ayaklarına.
Bırak da dolanayım ayaklarına.
Kum gibi, kum gibi ezip de gitme, ezip de geçme.
Kum gibi, kum gibi ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.